Yeni bir haftadan merhaba sevgili seyirciler. Haftanın ilk gününde ekonomist Hatice Kolçak'la birlikte para piyasalarındaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum Yeliz Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Döviz kurları yeni haftaya yatay bir hareketle başladı. Dolar 13.80 liradan yeni haftaya başlarken Euro ise 15.67 lira seviyesinden yeni haftada şu anda. Son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi dolar TL ile başlayacak olursak şöyle, yani çok fazla dalgalı bir seyirden sonra şu anda son 5-6 gündür aslında 13,5'la 13.97 ya da 14 arasına yatay bir şekilde, yani buraya oturdu, buraya sıkıştı gibi görünüyor. Hemen hemen aşağı yönlü de yukarı yönlü de herhangi bir hareket yok. Son 5-6 güne baktığımız zaman aşağı inişlerde 13,5'un altına inmemesi burada artık inişlerin sınırlı olduğunu, sınırlı bir alan kaldığını da gösteriyor bize aynı zamanda. Diğer taraftan son birkaç gündür özellikle 13.97'lere gidip oradan geri gelmesi, bir şekilde oradan geri gelmesi ve 14'ü geçmemesi de orada da bir baskı olduğunu gösteriyor. Yani 13,5 ile 14 arasında şu anda dolar aslında sıkışmış durumda. Bu bize neyi gösteriyor? Aşağı inişlerin sınırlı olması, 14'lerin üzerine çıkmaması, bir taraftan yukarıdan şunu çok iyi biliyoruz ki gerek Merkez Bankası, gerek işte Hazine Bakanı Sayın Nebati'nin açıklamaları ya da Cumhurbaşkanlığı tarafından gelecek olan yeni açıklamaların tamamı aslında dolar TL'de hala aşağıya yönün güçlü olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan 14'e yaklaşması da yukarı yönlü baskının, şimdi Fed'i konuşacağız. Özellikle Amerika'da Fed tarafında enflasyon ve Fed toplantısıyla beraber aslında yönün ya da baskıların yukarı doğru daha da fazla arttığını gösteriyor. Dolar TL'de yön yukarıymış gibi duruyor global tarafa baktığımız zaman. Ancak şunu da çok iyi biliyoruz ki hani burada gerçekçi bir okuma yapmak gerekiyor. Aralık ayından bu yana defalarca dolar TL'ye müdahale oldu. Kur korumalı mevduat hesabında yanına koyduğumuz zaman o tarafta ciddi bir mücadele var. Bir şekilde 14'ün üzerine geçmemesi için elimizden geleni de yapıyoruz. Şimdi diğer taraftan Merkez Bankası'nın geçen hafta 5 Ocak haftasında gerçek kişilerin döviz tevdiat hesaplarını açıkladı. Şunu görüyoruz. Her ne kadar 21 Aralık'ta, yani 20 Aralık'ta kur korumalı mevduat hesabı başladı. 21 Aralık itibariyle orada hani bir geri çekilme gerçek kişilerde oldu. Tüzel kişilerin alım yaptığını gördük açıklanan verilerle beraber. Ama geçen hafta 5 Ocak itibariyle gerçek kişilerin döviz tevdiat hesaplarının 933 milyon dolar arttığını görüyoruz. Yani gerçek kişiler tarafında bir şey var. Dolar TL anlamında hala kur korumalı mevduat hesabına her ne kadar bir pay gidiyor onu biliyoruz. Fakat bunun sınırlı kaldığını görüyoruz. Yani hala dolar TL alan var.
Tüzel kişiler tarafında, özellikle kurumlar tarafından dolardaki döviz tevdiat hesaplarına baktığımız zaman iniş ve çıkışlarda bunun daha çok kurumların değerlendirdiğini görüyoruz. Yani düşüşlerde mesela o 11 seviyelerine geldiğinde daha çok alım yapılmıştı. Yukarı çıkışlarda da satış yapıldığını, borçların ödendiğini düşünebiliriz. Bu anlamda böyle bir değerlendirme yapabiliriz Yeliz Hanım dolar kuru ile ilgili. Şimdi biraz şeye gelelim. Enflasyonu, Amerika enflasyonunu bu hafta açıklanacak çarşamba günü 12 Ocak.
Hatice Hanım, oraya gelmeden TL'den devam edelim istiyorum. 14 TL direnci sizce arttıkça risk daha da artıyor mu?
Tamam, buyurun.
Burada ne tür riskler bizi bekliyor sizce?
11 TL direnci derken aşağıda mı?
14 TL direnci.
14. Şimdi çok önemli bir seviye. 14'ü aşması gerçekten aştığı zaman neler olabileceğini Aralık ayında gördük. 13.80'den 5 gün içerisinde, yani pazartesi günü 13.80'de biz Cuma'ya geldiğimiz zaman doları biz 17'nin üzerinde gördük. Yani 14'ten sonra dalga boyları bir kere çok yüksek. 14'ü geçtiği andan itibaren çok hızlı 15, 16, 17 hatta 18'lere gittiğini gördük. Yani dalga boyları büyüyor. Bu da bize neyi getiriyor? İşte Aralık ayında zamları getirdi. Ocak ayıyla beraber zamların durmadan devam ettiğini gördük. Aralık ayında benzin kuyruklarını gördük. Fiyatlarda, gıda fiyatlarında, marketlerde anlık, günlük değişimlerin olduğunu gördük. Neden? Çünkü dolar TL'nin yukarı çıkmasıyla beraber enflasyon da körükleniyor. Neticede dolar üzerinden bir maliyetlenme var. Dolayısıyla da burada bir yukarı çıkış sinyali ya da yukarı çıkması, öyle söyleyelim daha doğru olur. Doların yukarı çıkması durumunda enflasyon çok büyük bir tehlike. Ve bunu biliyoruz aslında. Bildiğimiz için 14'te bir baskı var. Hani yukarı çıkmasına engel olabilmek için çok büyük bir ihtimalle. Çünkü bunun tüketiciye ya da vatandaşa yansıması çok acımasız. Şu anda Aralık'taki zamlar aslında bitti derken 1 Ocak itibariyle elektrikten, doğalgazdan tutun da benzine tekrar zam geldiğini gördük. Yani bu zamlar sanki biraz daha devam edecekmiş gibi duruyor. Bu anlamda çok tehlikeli. Şimdi biliyorsunuz Aralık enflasyonu son yılların en yüksek seviyelerini gördük. TÜİK tarafında %36, üFE'de %80'leri gördük. Aralık'taki o dolar TL'nin dolar kurundaki yukarı çıkışın enflasyon olarak nasıl yansıdığını TÜİK'in açıkladığı üFE'den çok rahat görebiliriz. Hani TÜFE'yi 36 açıkladı ama üFE %80, yani üretici maliyetlerinde çok ciddi bir artış var.
Tabii bu bize şunu da gösteriyor. Yani bu öyle kolay kolay Aralık'ta biz bunu yaşadık bitti diyemiyoruz maalesef. Öyle olsaydı 1 Ocak itibariyle zaten bu zamları görmezdik. Zamlar hala devam ettiğine göre bunun yansımaları da devam edecek anlamına geliyor. Yani Ocak, Şubat, Mart bana göre enflasyonun yüksek olacağı zamanlar. Benim de beklentim bu anlamda aşağıya bir düşüşten çok açıkçası üretici maliyetlerine bakarak söylüyorum bunu %80'lerde olduğu için. Bu peyderpey kademeli bir şekilde TÜFE'ye yansıyacağı için en az önümüzdeki 3 ay bana göre enflasyon zirve gelecektir. Yani ne gelir diye sorarsanız %40 minimum, %50'ler çok rahat gelecektir diye düşünüyorum.
Ekonomistler de enflasyon oranına ilişkin öngörülerde bulundular. Enflasyonun Mayıs 2020'ye kadar %50 artacağını ifade ediyorlar. Siz de bu rakamı bulacağını ifade ettiniz enflasyonun.
Evet.
Sanırım zor günler kapıda görünüyor.
Kesinlikle işte dolardaki aslında bu 14'ün üzerine çıkmama hikayesi, baskılanma hikayesi biraz da hani bu anlamda çok çok önemli. Çünkü yukarı çıktığı zaman hakikaten nerelere gidebileceğimizi gördük. Bir de dediğim gibi dalga boyları çok yüksek. Artık böyle 14'ü geçtikten sonra 14 20, 14, 40 böyle küçük artmıyor. Yani bir günde %2 değerlense bir bakıyorsunuz %15, %16, 17, ya özür dilerim 16, 17 bu şekilde ilerliyor.
ABD Merkez Bankası'nın faiz açıklaması da şu anda yatırımcıların gündeminde. Ocak ayında faiz ne olacak? Aynı zamanda az önce ifade ettiğiniz gibi enflasyon rakamları ne düzeyde seyredecek diye. Fed'in bu açıklamaları sizce piyasalara nasıl yön verecektir ve açıklaması ne olacaktır?
Şimdi 25-26 Ocak FED toplantısı açısından dünya piyasaları ve tabii ki bizler açısından bütün küresel piyasaları ilgilendiren çok çok önemli bir açıklama. Şimdi oraya giderken şuna bir bakalım. Çünkü bu hafta, daha doğrusu geçen hafta 14-15 Aralık haftasında yapılan FED toplantısının tutanakları açıklandı. Şimdi biz o tutanaklarda şunu gördük. FED zaten şu anda bir tapering süreci devam ediyor. Yani muslukları kısıyor şu anda her ay 30 milyar dolar civarında. Ama buna ilave olarak 2022 yılında 3 tane faiz artışının sinyalinin güçlü olduğunu, fakat bunun yanında bunun erken yapılabileceği sinyali var. Yani faiz artırımı şu anda bizim tutanaklardan gördüğümüz kadarıyla Mart ayına çekilmiş durumda. Bu bir. İkincisi en önemli konu bilanço küçültümü. Yani bilanço küçültülmesi sinyali var. Bu şu anlama geliyor. Biz muslukları kısacağız. FED tarafında muslukları biz kısacağız. Faiz arttıracağız ama aynı zamanda bilanço küçülteceğiz. Yani bugüne kadar genişleyen bir para politikası ama artık yavaş yavaş 2022 yılında FED şunu dillendirmeye başlayacak. Verdiğimiz paraları topluyoruz. Dünyadan geri çekiyoruz. Yani faizle beraber dünyadan doların gerisin geriye gittiğini görme sinyallerimiz şu anda çok güçlü. Bunu 25-26 Ocak'ta Fed'in yapacağı toplantıda çok büyük bir ihtimalle Powell, FED Başkanı Powell konuşmasıyla beraber çok sıkılaştırma, daha şahin bir FED göreceğiz. Çünkü bununla alakalı Yeliz Hanım şu anda Amerika'da inanılmaz bir enflasyon vurgusu olmaya başladı. Şimdi FED sürekli bunun geçici olacağını söylüyordu ama kalıcı olacağını sonradan kabul etti. Fakat 2021 yılında hani piyasa biraz oyalandı. Oyaladılar yani piyasayı bu enflasyon geçicidir geçicidir diyerek. Ancak şu anda çok yüksek sesler çıkmaya başladı. Ve hani artık yabancı yani uluslararası kuruluşlar da bunu söylüyor. Yüksek bir enflasyon var. Dolayısıyla Fed'in bir an önce faiz artışına gidiyor olması gerekiyor şeklinde. Şimdi bu hafta enflasyon var. 12 Ocak Çarşamba günü Amerika'dan enflasyon bekliyoruz. Burada piyasada epey bir oynaklıklara, rakamların oynamasına sebep olacak. Ne yönde derseniz, şimdi yüksek beklentinin üzerinde bir enflasyon çıkması durumunda Amerika'da dolar endeksinde ciddi hareketler görebiliriz. Amerika 10 yıllıklarında tahvil faizlerinde önemli hareketler görebiliriz. Yani yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Aynı zamanda bu özellikle hisse senedi piyasalarında zaten şu anda özellikle Nasdaq'ta ciddi bir şey var, yani düşüş var. Nitekim kripto paralar da aynı, çünkü hepsi aynı kefenin içerisinde etkiliyor. Enflasyonun yüksek çıkması tüm bunlarda biraz daha satış tarafını güçlendirme şeyine sahip durumu var şu anda. Bunları konuşuyoruz. Dolayısıyla çarşamba günü bu enflasyonu biz yakından takip ediyoruz. Çünkü bütün verileri inanılmaz etkileyecek durumda. Şimdi konu şu anda dünyada şu konuşuluyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela FED 3 faiz artışı diyor ama mesela bugün Goldman Sachs'ın bir analizi var, bir açıklaması var. Onlar diyorlar ki biz 2022'de FED'den 3 değil 4 faiz artışı bekliyoruz. Mart, Haziran, Eylül ve Aralık aylarında. Onlar daha hızlı bir sıkılaşma bekliyorlar. Yani FED tarafına baktığımız zaman çok istemiyor. Çünkü neden? Bol genişlemeyle büyüyen bir borsa, büyüyen bir balon haline gelmişti. Şimdi yavaş yavaş bunu parayı geri çektiğinde bu köpüğün gideceğini göreceğiz. Burada bizim için bizi nasıl etkileyecek kısmına baktığımız zaman tabii ki dolar TL üzerinde çok büyük bir baskı yaratacağı kesin. Çünkü güçlü bir dolar göreceğiz 2022 yılında. FED bu faiz artışı ve bilanço küçültümüne gittiği zaman dolar endeksi tüm dünyada dolar güçleneceği için bize de yansıması bu yönde olacaktır. Bu şekilde değerlendirebiliriz.
Şu anda ABD'de işsizlik oranı %4'ün altında seyrediyor ve bu rakam da faiz artırma yönünde FED'e cesaret verir deniyor bazı ekonomistlerce. Siz bu görüşe katılıyor musunuz peki?
Tabii aynen, zaten FED tutanaklarında bu geçiyor. Ekonominin iyi gittiğini, hatta bu omikron virüsüyle alakalı da bir şey var. Orada bir görüş var. Bir şekilde pandeminin ya da omikronun bir şekilde geçici olacağını ve bunun ekonomilere çok kötü gelmeyeceğini, yani ekonomide bir iyileşme var. İşsizlikte bir düşüş var mı? Evet var. En son gelen veriler 3.9'du yıllıkta. Bu iyi. Diğer taraftan tarım dışı istihdam verisine baktığımız zaman beklentinin çok altında kalıyor ama bunun farklı sebepleri var. İşte alınan maaşlar, destekler, insanların bu pandemi dönemi içerisinde çok fazla böyle işe gitmek istememesi veya gelen hazır paraya alışması gibi birçok nedenden dolayı insanlar işe geri dönmüyorlar. Ama genel anlamda işsizlik verilerinde yönün aşağı olması, ekonominin iyi gittiğine dair Amerika'da sinyaller, Fed'in tutanaklarında faiz artışının çok daha erken geleceğini, hatta bilanço küçültümüne gideceğini bize gösteriyor.
Yeni haftada altın fiyatlarında da faiz tedirginliği yaşandığını görüyoruz. Açıklamalara göre 10 yıl vadeli ABD hazine tahvilinin faizi yılbaşından bu yana 25 baz puan artarak %1.76'ya ulaştı ve 2 yılın zirvesine tırmandı. Bu rakamlar sizin için ne ifade ediyor? Altın fiyatlarındaki son durum sizce ne olacaktır?
Şimdi Yeliz Hanım şöyle, 1.80'e gitti Amerika 10 yıllık tahvil faizleri, bugün 1.80'i gördü. Dolar endeksi de aynı paralelde güçlü seyrediyor. Yani 96 civarında. Bunların ikisi birlikte yükseliyor. Normalde bakın ons altının düşüyor olması lazım. Hala 10 yıllıklarda %2'lere gitme sinyali çok güçlü. Genel anlamda Amerika 10 yıllıklarının veya dolar endeksinin güçlü olması ya da yukarı gitmesi ons altın tarafında aşağı şey gösterir. Aşağı yönlü baskılar, yani satış yer altın. Ancak bakın şu anda genel görüş zaten bu yönde ama tabii yatırım tavsiyesi değildir, ben böyle düşünüyorum. Ons altının da onlarla beraber yukarı çıktığını görüyoruz. Bugün Amerika 10 yıllıklarının yukarı çıkışından sonra onsta biraz geri çekilme oldu. Fakat şu saatlerde <clears throat> 1798 dolar yukarı sinyali daha güçlü. Yani ya da yatayda olduğunu söyleyebiliriz. Yani aşağı götürmekten çok bir şekilde onlarla beraber yükseliyor. Çok fazla görünen bir durum değil bu aslında. Çok hani genelde tam tersi korelasyonu vardır. Biri çıktığında biri iner. Şu anda hepsinin ikisinin de birlikte yukarı doğru çıktığını görüyoruz. Veya şöyle değerlendirebiliriz. 10 yıllıklarda bu kadar sert bir yükseliş olmasına rağmen ons hala 1800 dolarlara civarında duruyor. Bunun anlamı şu, bana göre Amerika'da yüksek bir enflasyon var. Bakın FED mesela faiz arttıracağım sinyali güçlü, 3 faiz artışı var. Hatta bilanço küçültülmesi var, tapering yapıyor. Her şeye rağmen ons altın tarafına baktığımız zaman burada 1800 doların çok da altına gelmek istemeyen bir altınla karşı karşıyayız. Neden? Çünkü FED ne kadar faiz artırırsa artırsın oradaki enflasyon ya da oradaki üfeye baktığımız zaman orada da güçlü bir üretici fiyat endeksi, yüksek bir enflasyon var %8'lerde, %9'larda. Faiz artışı ne kadar yaparsa yapsın enflasyonu karşılamayacağı için, altında kalacağı için negatif bir ortam devam edecek. Bugün var ama yarın da devam edecek olduğundan dolayı altın bunu fiyatlıyor. Yani yüksek enflasyon, FED ne kadar faiz artırırsa artırsın bir şekilde negatif getiri. Dolayısıyla da ons altının ben bir şekilde aşağıda gelmekten çok bu zamanda yatay gidiyorsa eğer 2022 yılı içerisinde büyük bir düşüş beklemiyorum. Faiz artışı olsa bile bir şekilde yüksek de olmasa yine de güçlü bir altın bekliyorum ben 2022 yılında.
Açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz Hatice Hanım.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik ve yayınımızda ekonomist Hatice Kolçak'la birlikte piyasalardaki son durumu değerlendirdik. Bir başka yayında görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.